Evet, yanımızda Osmanoğlu ekibinden Osman Nuri Büyüktaş var. Bugün de galip gelmeyi başardı. Duygularını alalım.
Öncelikle her iki takıma da teşekkür ederim. Güzel bir futboldu, çekişmeli ve aksiyonlu bir maçtı. Yine kazanmasını bildik. Takım oyuncuların hepsini tebrik ediyorum. Bugün yine elinden geldiği bütün mücadeleleri hepsini verdiler. Varlarını yoklarını ortaya koydular. Geriye düştüğümüz maçı yine çevirmeyi bildik. Ben şurada şunu söylemek istiyorum. Biz logo değiştirmişiz, biz amblem değiştirmişiz, biz takım değiştirmişiz. Bazı takımların yanında duruyormuşuz, yanlarında olmuyormuşuz. Geçin bunları. Kupa alacakmış, gelsin alsın. Kupayı bizim elimizden alabiliyorsa gelsin bizim elimizden alsın. Yani öyle medyada, klavyeyle bu işler olmuyor. Yürekli olması gerekiyor. Tekrardan teşekkür ediyorum takıma. Buradan da Esenkent'in Selçuk'a bir şey söylemek istiyorum. Geçenlerde Selçuk maçtan sonra verdiği bir basın toplantısında Osman Bey karşı takımda da konuşmuşum, bizde de konuşmuşum, bizi ıslandırdığına teşekkür ettiğini söylüyor. Selçuk Bey'e ben buradan teşekkür ederim. Biz öyle bir şey yapmadık. Başka takımlara gaz verip bir şey yapmadık. Selçuk'a buradan meydan okuyorum. Gelsin ben de 5 tane penaltı Rakipbul altında çayına, takımına çayı ödetmesine penaltı şey yapalım. Eğer ki yiyorsa Selçuk cümleten hayırlı akşamlar.